Şimdi LİMAK Enerji CEO'su Sayın Birol Ergüven'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyoruz. Buyurun Birol Bey.
Günaydın, çok teşekkürler. Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Ayrıca bana bu konuda konuşma fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Zira sektörde herhalde en çok ilgimi çeken, beni en çok heyecanlandıran alanlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim bu alanın. Ayrıca bu üç günün de programına baktığım zaman gerçekten sıra dışı ve çok iyi seçilmiş konular olduğunu görüyorum. Sektörün vizyonunu, nerede olunması gerektiğini bence çok güzel anlatan kısa, öz bir program olmuş. Güzel bir belge niteliğinde olduğunu düşünüyorum yapılan çalışmanın. Enerjide inovasyon denilince öncelikle gerçekten davet edildiği için teşekkür ediyorum. Bu alanda biz de yani hem bireysel olarak hem de şirket olarak çok önem verdiğimiz ve çaba gösterdiğimiz bir alan. Bunun fark edilmiş olmasından dolayı da ayrıca mutluyum. Çok öz ve anlaşılabilir şekilde olabildiğince basma kalıp ifadelerden uzak kalarak bu alanda birkaç şey söylemek istiyorum. Enerji devasa bir alan, konvansiyonel alan senelerce tüm dünyaya hizmet etmiş. Şu anda yaşanan enerjideki dönüşüm nedeniyle çok daha popüler alanlar oluşmuş ve oluşan alanlar da artık sadece enerji profesyonellerini değil, aslında enerji tüketicisi de olan herkesi ilgilendiren, herkesi heyecanlandıran bir sektöre dönüşmüş durumda. Bu anlamda aslında yaşanan büyük değişimi hepimiz görüyoruz. Artık herkes enerjiden bahsediyor. Bu çok güzel bir gelişme. İnovasyon deyince şunu sormamız lazım. İnovasyon, sektör çok büyük. Peki hangi alanlarda inovasyona daha yakın olmalıyız? İnovasyon yapmak isteyen insanlar hangi alanlarda çalışmalı? Aslında bunun cevabı daha çok bence enerjideki dönüşümde gizli. Enerjideki dönüşümü anlayabilirsek o zaman inovasyon için doğru alanları da daha doğru tespit edebiliriz. Eminim bu geçen iki gün öncesinde yine bu alanlara değinilmiştir ama ben bir kez daha bunların altını çizmek istiyorum. En önemli alan karbonsuzlaşma, yani yenilenebilir enerji ama daha genel ifade bence karbonsuzlaşma, yani fosil yakıtlardan yenilenebilir, çevreye zarar vermeyen, karbondioksit salınımına neden olmayan, yani global ısınmaya neden olmayan enerji üretim metotları.
Bunun içinde güneş, rüzgar, jeotermal, hidroelektrik, depolama sayabileceğimiz alan aslında çok daha fazla. Bugün yakın zamanda herkesi heyecanlandıran füzyonla ilgili gelişmeler bile aslında bu alanın içinde yer alması gerektiğini düşündüğüm kısımlar. Bunu bir kenara koymak lazım. İnovasyon deyince buradaki trend, yani yenilenebilir enerji başta olmak üzere gelişmeler. İkinci konu ise merkezi olmayan aslında dağıtık üretim ve depolama dediğimiz alanlar. Neden böyle bir alan önemli? Çünkü ne kadar tüketimin olduğu yerde üretim ve depolama yapılabilirse aslında verimin de o kadar artacağını, haliyle ilk ana ilke karbonsuzlaşma ve global ısınmaya karşı önemli bir önlem sağlayacağını düşündüğümüz ikinci kısım merkezi olmayan dağıtık enerji üretim metotları. Merkezi olmayan yapılar kurduk. Peki bunları nasıl idare edeceğiz? Dijitalleşmeyle. Dijitalleşmenin sağladığı araçlar, faydalar olmadan bu dağıtık sistemleri optimum çalıştırmak, verimlilik elde etmek mümkün değil. Üçüncü alan o zaman dijitalleşme. Bu konu eminim çok işlenmiştir. Onun için daha uzun cümleler kurmak istemiyorum ama dijitalleşme zaten başlı başına inovasyon için çok büyük bir alanı ifade ediyor. Değinilmesi gereken son alan, buna kimileri deregülasyon veya enerjinin demokratikleşmesi deniyor. Bu neden önemli? Bu çok çok önemli. Çünkü enerji aslında çok eskiden nasıldı? Sadece belli tekellerin, devasa şirketlerin içinde olduğu, tüketicinin sadece faturayı ödediği, bunun dışında da bir katılımının olmadığı bir alandı. Yenilenebilir enerjinin getirdiği nimetler, bahsettiğimiz dağıtık üretim metotları, dijitalleşmeyle birlikte artık herkes aslında enerjide sadece tüketici değil, üretici, hatta ticaretini yapar noktaya gelmiş durumda. Bu örnekler dünyada yavaş yavaş kendini gösterdi. Ama bunları yapabilmek için inovasyon peşinde olan insanların mevzuat neye izin veriyor, neye izin vermiyor, mevzuat bunu yasaklıyor demiyor olması gerekiyor. Mevzuatın olabildiğince hayatımızdan çıkıyor, insanların özgürce düşünebildiği, yaratıcılığını ortaya koyduğu bir iklim, atmosfer olması lazım. Haliyle deregülasyon veya demokratikleşme enerjide dördüncü en büyük trend.
Buna yönelik inovasyonlar, buna yönelik altyapılar bahsettiğimiz dünyadaki global ısınmayı durduracak, insanların hayatına değer katacak, daha temiz bir dünya yaratacak alanın dördüncü ama bence yine en önemli alanlarından bir tanesi. Her şeyin regüle edildiği, her gün yeni bir regülasyonun çıktığı, insanların artık kafasının karıştığı ve çaresiz hissettiği bir regülasyon ortamında inovasyondan bahsetmek pek mümkün değil. Bu dört alan başlı başına inovasyon peşinde olan, inovasyon sevdalıları için çalışmaları gereken dört ana alan. Bu alanları belirledikten sonra şunu sormak lazım. Peki kim yapacak inovasyonu? İnovasyon kimin işidir? Şirketleri düşünürsek inovasyon bir şirkette bir departmanın, bir müdürlüğün, bir şefliğin, bir uzmanın işi midir? Doğrusunu söylemek gerekirse eğer bir şirkette inovasyona yönelik bir iklim yaratılmıyor ise aslında şirketin en tepesinden, hissedar seviyesinden aşağı doğru inovasyon iklimi desteklenmiyorsa, bir inovasyon kültürü desteklenmiyor ise o şirkette inovasyona yönelik adımların ortaya çıkması çok kolay değil. Neden? Çünkü inovasyon yapabilmek için sizin konfor alanınızdan çıkabilmeniz lazım. İnsanların konfor alanından çıkabilmeleri için yeni bir şeyler yapmaları lazım. Yeni bir şey yapan insan hata da yapabilir. Hataların acımasızca eleştirildiği, cezalandırıldığı bir ortamda kimse inovasyon beklemez. Haliyle dediğim gibi en tepeden aşağı doğru inovasyon kültürünün, yani denemenin, yanılmanın, başarıldığında ödüllendirilmenin, yüreklendirilmenin, başaramadığında bunu utanılacak, gizlenilecek bir şey gibi görülmemesi, tam tersi herkes için örnek teşkil etmesi, bunun da aynen başarı gibi paylaşılmasını sağlayacak bir iklimin bir şirkette yaratılması çok kolay değil. Bizim kültürümüzde şöyle inanıyorum, aslında yeni fikirlerin ortaya çıkması için çok doğru bir maya var. Ama hataların aynı zamanda çok büyük bir kazanım olduğunu, bunların paylaşılması gerektiğini destekleyen kültür aynı seviyede yok. Bunun bilinçli bir şekilde inovasyonun önünde engel olduğunu ve bu bahsettiğim yapıcı eleştirilerin, konfor alanından çıkan insanların cezalandırılmadığı bir iklim yaratılırsa o şirkette inovasyon başlar. Peki inovasyon bir şirkette, bir departmanın, bir kişinin görevi değilse kimin görevi?
Aslında tepeden tırnağa herkesin görevi. Peki herkes buna uygun mu? Aslında herkes buna uygun değil işin doğrusu. İnovasyon taraftarı olmak, sevdalısı olmak, hayatında inovasyon olmadan yaşayamamak bazı insanlar için bir karakter. O insanları sürekli aynı şeyi yaptırtamazsınız. Sürekli o işi daha iyi yapmanın yollarını arar. Yani kimileri vardır ki bu konfor alanından çıkmak istemez. O zaman aslında şirket bazında düşünürsek inovasyon tepede mutlaka olmazsa olmaz, üst yöneticilerde olmazsa olmaz bir bakış açısı olmalı ve şirket içinde bu yaklaşıma uygun kişiler yüreklendirilmeli. Şirket içinde aslında kurum içi girişimcilik kültürü yaratılarak yeni işlerin yapılması, denenmesi ne ön ayak olmalı. Bu yapılar şirketin genel konvansiyonel işleyişinin dışında tutulmalı. Bu şekildeki örnekler mükafatlandırılmalı. Risk almak artık içinde bulunduğumuz dönem için olmazsa olmaz. Şunu çok net söylemek lazım. Dünyada ciddi bir paradigma değişimi var. Çok havalı bir laf ama bu gerçek. Yani bizim belki 50-60 senedir devam eden ekonomi yönetimi, dünya düzeni, globalleşme ciddi anlamda değişiyor. Bunu umarım herkes görüyordur. Yani globalleşme kelimesi benim üniversiteden mezun olduğum dönemler ve iş hayatımın başındaki dönemler o globalleşme havalı kelimesi artık konuşulmuyor dikkat ederseniz. Globalleşme belki bir deneydi, yapılması gereken bir denemeydi. Yapıldı, bunun nimetleri oluştu ama bugün baktığımızda dünya globalleşme yönünde falan gitmiyor artık. İnsanlar birbiriyle çok daha rahat iletişime geçebiliyor ama ticari sınırlar, teknoloji, üretim merkezleri artık daha ulusal olmaya başladı. Amerika'nın uyguladığı Çin'e yönelik özellikle ticari yeni kararlar veya Avrupa'nın üretimin kendi topraklarında yapılması, teknolojinin kendi topraklarında geliştirilmesi ve bağımlılığın özellikle bulundukları hayat bakışı paktı içindeki ülkeler içinde kalması, bunun dışındaki ülkelerden olabildiğince bağımsız olması yönünde ilerliyor. Bu çok önemli bir paradigma değişimi. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Yani ham maddeyi bir yerden, teknolojiyi bir yerden, iş gücünü bir yerden, pazarlama desteğini bir yerden alarak bunların hepsini bir araya getirip kendi ülkesinde toplayıp daha sonra satan yapı ciddi zarar gördü. Artık ülkeler baktığımızda bunları olabildiğince kendi ülkelerine ve dost ülkelerde bir araya getirmeye çalışıyor. Dünyadaki tedarik kanalları, teknoloji üretim merkezleri ciddi anlamda değişecek. Hem bir taraftan bir enerjide dönüşüm varken diğer tarafta da dünyadaki bu paradigma değişimini eşit oranda okuyup işin sadece teknoloji olmadığını fark edip teknolojiyle birlikte dünyada güç merkezlerinin, üretim merkezlerinin, teknoloji geliştirim merkezlerinin ve globalleşme karşıtı hareketlerin ne olduğunu anlayarak bundan sonra inovasyonların, yeni girişimlerin, startupların buna göre hareket etmesi gerektiğine inanıyorum. Bu trendi anlayan, bu trende göre hareket eden yapılar bu şekilde çok daha hızlı yol alacağını düşünüyorum. Yani işin sadece teknoloji tarafında olunmamalı, özellikle söylemek gerekirse. Aynı zamanda bahsettiğim bu paradigma değişimi de farkında vararak bu oyunun içinde yer almak gerekiyor. İnovasyon dediğimizde aslında genelde insanların aklına hep böyle bir teknolojik buluş geliyor belki ama genel anlamda inovasyon bu değil. Yaptığımız herhangi bir işi çok daha verimli, yenilikçi ve bir nevi iş metodu ile bile patente değer farklı bir bakış açısı dahi inovasyonun içinde. Bunun yanında teknolojik inovasyonlar veya pazarlamaya yönelik inovasyonlar veya var olan teknolojilerin farklı şekilde paketlenerek müşteriye sunulması dahi bir inovasyona konu. Özetle içinde bulunduğumuz sektör enerjideki dönüşümün bahsettiğim dört unsurunu göz önüne alarak dünyadaki bir zamanlar çok yaygın olan globalleşmenin farklı bir yönde evrildiğini fark ederek inovasyon içinde olunmasının bir seçenek değil artık bir zorunluluk, bir hayatta kalma mücadelesi olduğuna inanıyorum. Tüm bunları yaparken de konfor alanında bulunan hem çalışanlar, hem girişimciler, hem şirketlerin hissedarları ve yöneticileri olmak üzere herkesin bu alanda bence biraz titreyip kendilerine gelmeleri gerektiğini düşünüyorum.
klasiktir ama gerçekten gelecek çok daha şiddetli değişime gebe ve Türkiye'de bu değişimin tam merkezinde. Bu trendi görmeyen ve buna uygun hareket etmeyen, konfor alanından çıkmayan şirketleri zor günler beklediğini düşünüyorum. Ben konuşmama burada son veriyorum. Herhalde zamanımı da doldurduğumu tahmin ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Birol Bey'e değerli konuşması için çok teşekkür ediyoruz.